Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarınızın beslenmesine koyacağınız yumuşacık pamuk gibi sandviç ekmeği hazırlıyorum. Bu tarifimi bir kere denedikten sonra bir daha asla hazır almayacaksınız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık sütü ekliyorum. Tarifim için kullandığım su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. Ardından 2 adet yumurta akını ekliyorum. 1 paket instant maya ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra 5 su bardağı un ekliyorum. Eğer gerekirse biraz daha un ilavesi yapabiliriz. 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip hamurumu yoğurma işlemine geçiyorum. Her hamur işi tarifimde belirttiğim gibi tekrardan söylemek istiyorum. Her un kalitesine ya da cinsine göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden eklerken kontrollü olmanızda fayda var. Yaklaşık 5 dakika hamurumu yoğurduktan sonra içerisine oda sıcaklığındaki 80 gram tereyağını ekliyorum. Hamurum biraz cıvık olduğu için içerisine 1 su bardağı daha un ekliyorum. Tekrardan yoğurma işlemine geçiyorum. Sandviç ekmeğim için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Ama söylediğim gibi sizler un eklerken lütfen dikkatli olun. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Kısa sürede kendini toparlayan hamurumu tezgahın üzerine alıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra kesme kartıyla hamurumu ortadan ikiye bölerek silindir şekline getirip bezelere ayırıyorum. Bezelerinizin büyüklüğünü istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz.
Her tarifimde olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifim için kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Bezelerimi oluşturduktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek yarım saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatin ardından güzelce mayalanan hamurumun ilk bezesini alıyorum. Merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Daha sonra hamuru yukarıdan başlayarak içe doğru katlayıp rulo halinde sarıyorum. Bu işlemi yaptığımızda ekmeğimizin içi gözenek gözenek çok güzel olacak. Tüm hamurlarım bitene kadar bu şekilde hazırlama işlemine devam ediyorum. Bu tarifimi bir kere deneyin. Hazır sandviç ekmeği ile arasında dağlar kadar fark olduğunu sizler de anlayacaksınız. Ben fazla fazla hazırlayıp buzdolabında saklıyorum. Böylelikle her an elimin altında hazır bulunuyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çocuklarınıza hazır gıdalar yedirmek yerine kendi evinizde temiz olarak hazırlamanız onlar için çok daha sağlıklı olacak. İlk başta bezelerimi küçük hazırlamıştım ama bezeler gözüme çok küçük geldi. Bu yüzden iki bezeyi birleştirerek 9 adet beze oluşturdum. Böyle boyutu daha iyi oldu. Bir tepsi dolusu sandviç ekmeklerimi hazırladım. Şimdi tepsi mayası için hamurlarımın üzerini temiz bir bezle örterek 15 dakika boyunca dinlendiriyorum. Ardından üzeri için ayırmış olduğum 2 adet yumurtanın sarısını dikkatlice süreceğim. Gördüğünüz gibi yapması oldukça pratik, hiçbir maharet gerektirmiyor.
Ekmeklerimin yumurtasını sürdükten sonra üzerlerine çörek otu ve susam serpiyorum. Ardından önceden ısıtmış olduğum 190 derece fanlı fırına pişmeye bırakacağım. Bu tarz hamur işlerini pişirirken fırının içerisine su koymanızı tavsiye ederim. Böylelikle ekmeklerimiz çok daha yumuşak olacak. Ortalama 30 dakikanın sonunda nar gibi kızaran sandviç ekmeklerimiz artık hazır. Fırından çıkarttıktan sonra yine üzerini temiz bir bezle örterek 10 dakika daha dinlendirelim. Ardından istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İlk sıcağı çıkan sandviç ekmeklerim artık servis için hazır. Hemen bir tanesinin içini keserek sizlere iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak ve gayet güzel görünüyor. Ben sandviç ekmeğimi marul, domates, salatalık ve peynirle sunum yapmak istedim. Sizler de bu şekilde hazırlayıp çocuğunuzun beslenme çantasına ya da kendiniz için hazırlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bu nefis ve güzel tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.